Of! Bu çocukluğumuzda yaşadığımız gerçekten o kadar mı hayatımızda önemsemeli? Evet, hem de şu anki yaşadığımızın büyük bir faktörüdür. Çoğu çiftin konuşmaması ve duygularını içine atması aslında çocukluk döneminden kaynaklanabilir. Küçük yaşlarda duygularını ve isteklerini önemsememesi, büyüdüğünde partnerlik ilişkilerinde huzuru bozmamak için duygularını ve ihtiyaçlarını içine atması neden oluyor. Bilimsel araştırmalar erkeklerin ilişkilerde genellikle duygusal destek ve anlayış aradığını gösteriyor. Ancak çoğu erkek bu ihtiyaçlarını iletişimde partnerlerine açıkça ifade etmeme eğilimindedir. Araştırmalar erkeklerin toplumsal beklentiler ve rol stereotipleri nedeniyle duygusal ihtiyaçlarını dile getirmekte zorlanabileceğini ortaya koymaktadır. Bu durum ilişkilerde anlayış eksikliğine ve duygusal kopukluğa yol açabilir. Sevgi dolu ilişkiler kurmak herkesin hakkı. Ancak zaman zaman yaptığımız hatalar ilişkilerimizi olumsuz etkileyebilir. Selam, ben Tuğba. Bu video ilişkilerde sık yapılan hataları anlamamıza ve bu hatalardan ders çıkarmamıza odaklanacak. Unutmayın, hatalarımız bize güç katar. Önemli olan onlardan ders çıkarmak ve daha güçlü bir ilişki kurmaktır. Hayat düştüğümüzde değil, kalkmayı öğrendiğimizde anlam kazanır. İlişkilerdeki hatalar da bize kalkmayı öğretir. Kadınların ilişkilerde genellikle duygusal yakınlık, anlayış ve destek aradığını gösteriyor. Ancak birçok kadın bu ihtiyaçlarını iletişimde açıkça ifade etmeme eğilimindedir. Araştırmalar, toplumsal normlar, cinsiyet rolleri ve kültürel faktörlerin kadınların duygusal ihtiyaçlarını ifade etmekte zorlayabileceğini ortaya koymaktadır. Kadınlar genellikle partnerini memnun etmeye odaklanırken kendi duygusal ihtiyaçlarını dile getirmekte çekingen olabilirler. Partnerlikte ihtiyaçlarını dile getirilmemesi bir ilişkide çeşitli sorunlara neden olabilir. İşte bu durumun temel nedenleri. İhtiyaçlar dile getirilmediğinde partner diğerin duygusal veya fiziksel ihtiyaçlarını anlamakta zorlanabilir. Bu iletişim eksikliğine ve anlaşmazlıklara yol açabilir. İhtiyaçlarını ifade etmeyen bir partner duygusal baskı altında hissedebilir. Zamanla bu durum gerginlik yaratarak ilişkiyi olumsuz etkileyebilir. İhtiyaçların açıkça ifade edilmemesi partnerler arasında duvarlar oluşturabilir. Uzaklaşma ilişkinin derinleşmesini engeller. İhtiyaçlarını ifade etmeyen bir partner karşı tarafın hislerini anlamada zorlanabilir. Bu da empati eksikliğine ve karşı tarafın duygusal olarak tatmin olmamasına neden oluyor. İhtiyaçların sürekli ihmal edilmesi zamanla büyüyen ve çözülmesi zor hale gelen sorunlara yol açabilir. Çoğu çiftin konuşmaması ve duygularını içine atması çocukluk döneminden kaynaklanabilir. Bu çocuklar büyüdüklerinde ilişkilerinde duygusal ifade konusunda zorluk yaşayabilir.
Çocukluk döneminde duygusal ihmal veya kötü muamele yetişkinlikte partnerleriyle sağlıklı iletişim kurma becerisini etkileyebilir. Bu duygusal ihtiyaçlarını görmezden gelindiği bir ortamda yetişen bireylerin duygusal konularda konuşmakta çekingen olabileceğini ve duygularını içine atma eğiliminde olabileceğini gösterir. İlişkilerde başarılı iletişim için açık ve dürüst olmak, ihtiyaçları ifade etmek ve karşılıklı anlayış sağlamak önemlidir. Bilgi ve deneyimlerimi sizlerle paylaşmayı seviyorum. Bununla birlikte çözüm odaklı hareket etmeyi daha da iyi buluyorum. Bu önemli konu hakkında en etkili terapi yöntemleri hangidir? Mesela Gottman metodu. Dr. John Gottman tarafından geliştirilen metot, çiftler arasındaki ilişkiyi güçlendirmek ve sürdürmek için çeşitli teknikleri içerir. Problem çözme becerilerini geliştirmeye hedefler. Örnek, birbirinize duygusal olarak bağlı hissetmenizi sağlayacak günlük ritüeller oluşturun. Örneğin, gününüzü paylaşmak için düzenli bir zaman belirleyin. Mesela çay ile beraber muhabbet veya akşam yürüyüş ritüeli başlayın. Bence en faydalısı evinizde, rahat bir yerde hep sarılıp konuşmanız. Çatışma çözme becerilerini geliştirme. İhtilaflar sırasında yumuşak başlangıçları tercih edin. Önce olumlu ifadeler kullanarak konuyu giriş yapın. Ardından sorunlarınızı paylaşın. Örnek, öncelikle şunu söylemeliyim ki seninle birlikte olduğum için çok mutluyum. Ancak bazı konularda biraz yardıma ihtiyacımız olduğunu düşünüyorum. İletişim ve empati. Örnek, aktif dinleme. Aktif dinleme becerilerinizi geliştirin. Partneriniz konuşurken ona odaklanın. Söylediklerini anladığınızı gösterin ve duygularını anlamaya çalışın. Mesela şunu söyleyebilirsiniz. Senin düşüncelerini daha iyi anlamak istiyorum. Lütfen duygularını ve bakış açını paylaş. Güven ve bağlılık oluşturma. Örnek, birbirinize duygusal olarak destek olun. Zor zamanlarda birbirinize güveninizi ifade edin ve birlikte çözümler bulun. Bu ilişkinizi güçlendirmeye yardımcı olur. İyi bir ilişkinin önemli bir noktası özgürlük ve kişisel gerçekleşme. Sağlıklı ve tutkulu bir partnerliğin temeli ilişkilerde özgürlük ve kişisel gerçekleşme. Sağlıklı ve tutkulu bir partnerliğin temelini oluşturur.